Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine oldukça kolay kare bir lif hazırladım. Lifimizde hem yıldız tekniğini kullanacağız hem de kutu tekniğini kullanacağız. Lifimizin ortasında yıldız tekniğiyle çalışıp kenarlarında da kutu tekniği yapıp süslememizi yapıp modelimizi tamamlayacağız. 3 renk kullanacağım ben: krem, vizon rengi değil de kahvenin değişik bir tonu, sütlü kahve diyelim, yeşil. Bu üç rengimiz olacak modelimizde. Tığım 5 numara 1.50 milimlik silikon saplı bir tığ. Elinize yatkın her türlü tığ numarasını kullanabilirsiniz. Orta kısmımızda krem, kenarlarında da sütlü kahve kullanacağız. Bu iki rengi ben zaten yakıştırıyorum ve birçok da model örmüşümdür bu renklerle beraber. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Şöyle üçlü bir zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı yere, yani fıstığımın üzerine bir fıstık daha yapıp kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde toplamda üst üste 11 tane fıstığımızı yapalım. 11 tane fıstığımızı tamamladık. Son fıstığımın tepesine yine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya da bir fıstık yaparak üçünü beraber yine kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya da yine bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bu şekilde hiçbir değişiklik yapmadan sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızı bu şekilde tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane fıstığımız var. 10 fıstık burada var. 10 fıstık da burada var. Tekrar modelimi çeviriyorum. Çünkü 10 fıstık üzerine modelimizi kuruyoruz. Yine tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum.
Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık daha. Yine dibine bir fıstık daha yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Yine karşıya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çekip bu şekilde yine sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldiğimizde şu üstteki fıstık sayısının yine 10 olması gerekli. Sıramızın sonuna geldik. İki sıramızı böylece tamamlamış olduk. Modelimizi çeviriyoruz. Yine üçüncü sıramıza başlangıcımı yapıyorum. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Yine karşıya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. İki tane fıstığımızı yaptıktan sonra yeşil ipimizi buraya ekliyoruz. Bir tane şöyle zincir çekelim. Önce yeşille kremi birbirine sabitleyelim. İpimi uzatıyorum. Bir tane tepeyi yeşil yapıyorum. Bir tane de dibine yeşil yapıyorum. Bir tane de karşıya yeşil yapıyorum ve 3 yeşilimi beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane yeşil yapıyorum. Yeşilimi bıraktım. Kremimi alıyorum. Yeşili alta yerleştirdim. Yürüteceğim. Dibine krem. Karşıya krem. Bir yeşil, iki krem. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane krem, dibine bir tane krem, karşıya da bir tane krem yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye krem, dibine krem, karşıya da krem yapıyorum ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Krem rengimi şöyle alta yerleştiriyorum. Yeşilimi yukarı çekiyorum. İpimi uzatıp bir tane yeşil tepeye, bir tane dibine, Bir tane de karşıya yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir yeşil yapıyorum. Yeşil ipimi artık bıraktım, yürütmüyorum. Çünkü yeşille işimiz bitti. Dibinden krem alıyorum. Karşıdan krem alıyorum. Bir yeşil, iki krem, üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane krem, dibine bir tane krem, karşıya da bir tane krem yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir krem, dibine bir krem, karşıya da bir krem yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yeşil ipimizi burada koparalım. Şu kısma yeşilimizi yerleştirelim. Şöyle çekelim bakın. Buraya da sabitleyelim. Sökülme olmasın. Kalan parçayı da şöyle içten çekelim. Daha sonra da makas yardımıyla ipimizi temizleyelim. Üçüncü sıramızı da örmüş olduk. Hemen modelimizi çevirip dördüncü sıramıza başlıyoruz. Tekrar modelimi çevirdim. Tepeye bir tane krem kapatıyorum. Tekrar bir krem yapıyorum tepeye. Bir tane dibine yapıyorum. Bir tane de karşıya yapıyorum ve üçünü beraber kapatıyorum. Devam ediyoruz. Yine tepeye bir krem. Bu iki sırayı beraber öreceğiz. Dibine bir krem. Karşıya da yine krem yapıyorum ve üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir krem, dibine bir krem. Krem rengini bırakıp şuradaki sütlü kahvemi alıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. İpimi burada tutuyorum. Kremi alta yerleştirdim. Şu yeşilin ortasına bir tane kahve yapıyorum. İki beyaz, bir kahve. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane kahve. Yine dibine bırakıyorum ve kremimi buradan alıyorum. Karşıdan 2 kahve, bir krem, üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir tane fıstık, dibine bir tane fıstık, karşıya da bir tane fıstık yapıyorum.
Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya da bir fıstık. Üçünü beraber kapatıyorum. Yani krem rengiyle devam ediyoruz. Buralarda biraz ara geçişler hızlı örüyorum ama hani aynı rengi ördüğümüz için devam ediyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya sütlü kahve yapacağımız için kremimi bırakıp sütlü kahvemle buradan bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Kahve ile kahvemi bıraktım, yürütmüyorum. Karşıdan bir tane krem alıyorum ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine de bir fıstık yaparak sıramı böylece dördüncü sıramı tamamlamış oluyorum ve kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yine kahve ipimizi burada koparıp köşeden çekelim. Buraya sabitleyelim. Kalan parçamızı da iç kısımdan çekip makas yardımıyla keselim. Bakın sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4 sıra. Modelimi çeviriyorum. Buradan sonra aynı işlemi tekrarlayacağımız için sizlere sadece anlatacağım. Tepeye, Meryem kızım azıcık sesini kısar mısın? Çok az. Tepeye, çocuk çizgi film izliyor, kusura bakmayın sesten dolayı. Tepeye, dibine, karşıya fıstığımı yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir tane daha yapalım. Tekrar tepeye, dibine, karşıya yine üçlü fıstığımı yapıyorum, kapatıyorum. Hemen sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Bakın bu şekilde renkli çiçeklerimizi yaptıktan sonra iki sıra düz örüyoruz. Yine iki sırada çiçekli bir sıra yapıyoruz. Sonra en sonunda iki sıra düz olarak kare parçamızı tamamlıyoruz. Tekrar etmek istiyorum. Bu sıradan sonra iki sıra bu şekilde düz.
2 sıra bundan örüyoruz. 2 sırada yine düz örüyoruz. Şuradaki fıstık sayısının da 10 olması gerekli. Burası zaten 10. Kare bir parça elde ediyoruz. Şimdi ben karemi tamamlayacağım. Bitmiş hali gördüğünüz zaman daha net anlarsınız. Ama aynı işlemi tekrarladığımız için tekrar tekrar hani videoyu uzatmak istemedim. Devamını, çünkü devamını da yapacağız modelimizin. Dediğim gibi bu şekilde 2 sıra düz, renksiz, 2 sıra çiçekli, 2 sırada renksiz örerek modelimizi tamamlayalım. Sıramızın şöyle son kısmına kadar geldik. Yine 10 tane fıstığımız var tepe kısımda. Modelimizin köşesini dönerken önce tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle dibine, yani krem olan kısma bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu bizim bakın köşe dönmemiz. Devam ediyoruz. Tekrar tepeye bir tane fıstık, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, yine karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde yine şu köşeye kadar geliyoruz. Köşede bu işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar şu köşeye kadar yine kutu tekniğiyle geliyoruz. Aynı işlemi bu köşede de tekrarlıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde ben size birleştirmeyi göstereceğim. Modelimizin dört kenarına da kutu tekniğiyle ilerledik. Sıranın sonuna geldik. Son kısımda bu şekilde yaptıktan sonra artık burada bir birleştirme yapmamız gerekli. Hem arttıracağız hem de birleştirmemizi yapacağız. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya da bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bakın bu şekilde köşemizi yaptım. Köşeden tekrardan aynı yerden bitirdiğim noktadan buradan başlangıcımı yapıyorum. Kapatıyorum.
Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Şöyle karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Diğerinde başladığımız gibi başlıyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Yine şöyle karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Buradan başlıyoruz. Yine her köşede şu köşe döngüsünü yapıyoruz. 1, 2, 3 kenarda. Bitirdiğimizde de benim yaptığım işlemin birebir aynısını yapıyorsunuz. 4 sıra örüyoruz. Bu şekilde 4 tane kutu tekniğiyle sıra örmemiz gerekli. Dolanarak 4 sıra örüyoruz. 4 sıramızı ördükten sonra kenarına bir sıra krem gideceğiz. Kenar kısmında sizlere göstereceğim. Ayrıca 4 tane de bana krem rengi puf çiçeğine ihtiyacımız var. Hem siz çiçeklerinizi hazırlayın hem ben hazırlayayım. 4 sıramı da tamamlayıp modelin bitmiş halini sizlere göstereceğim. Modelimizin 4 sıra olan kahverengi kısmını ördük. Modeli biraz daha büyütmek isterseniz bir sıra daha kutu tekniği yapıp sonradan kenarını yapabilirsiniz. Ama ben boyutu bu şekilde bıraktım. Şöyle göstereyim size, hemen kenarın yapılışını da göstereceğim sizlere. Herhangi bir noktadan fıstık yaparak başlayabilirsiniz. Mesela şu şekilde hiç bilmeyen arkadaşlar için başlangıç için tığınıza şöyle ilmeğinizi atın. Hemen başlangıcı göstermek istiyorum sizlere. Şuradan girişinizi yaptığınız zaman herhangi bir aradan ipinizi uzatarak fıstık yapmaya başlıyorsunuz. Kapatıyorum fıstığımı. Tekrar 4 zincir çekip tepesine pıtırcık yapıyorum. 4 zincir çekip tepesine pıtırcık yapıyorum. Bir zincir çektim araya, bir sonraki araya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Fıstıklarımı dörtlü doldurdum yine. Kapatıyorum. 4 zincir çekip tepesine batıyorum. 4 zincir çekip tepesine batıyorum. Bu şekilde tüm modelin etrafını aynı işlemi tekrarlayarak modelimizi tamamlıyoruz. Ben zaten şu kısmı ayırmıştım sizler için. Buradan itibaren modelimi örmeye devam edeceğim. Dediğim gibi bu şekilde araya birer tane fıstık yapıyoruz.
Kapatıyorum. Farklı kenar uygulaması da yapabilirsiniz. Dilediğiniz kenarı yapmanızda hiçbir sakınca yok. Model gözünüze küçük gelirse bir sıra daha kahverengi örüp daha sonra kremini yapabilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Büyük seven arkadaşlar varsa o şekilde ilerleyebilir ama bunun lifin boyutu gayet güzel. Bu şekilde tüm sıralarımızı tamamlıyoruz. Ben bu şekilde şuraya kadar tamamlamamı yapayım. Daha sonra üst süslemesine geçeceğiz. Ayrıca şu şekilde de puf çiçeklerimizi hazırladık. Onların da modele nasıl bir ekleme yapacağımı göstereceğim sizlere. Tamam. <clears throat> Modelimiz bu şekilde bitirdik. Şimdi süslemeye geçebiliriz. Ben isterseniz bu yapacağınız şeritleri krem rengi de yapabilirsiniz ama ben yeşil yapacağım. Şu şekilde yeşilden ben 60 tane fıstık ördüm. Hemen onun, ben henüz ipimi koparmadım. Hani yetmeme ihtimaline karşı devam edeceğim. Size fıstığın üst üste yapılışını da göstermek istiyorum. Yeni öğrenen arkadaşlar için 3 tane zincirimi çekiyorum. Fazla sıkı çekmeyin. Özellikle ortadaki zinciri gevşek çekin. İpimi uzattım. Ortaya fıstığımı yapıyorum. Yine dörtlü dolduruyorum. Kapatıyorum. Tekrar aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Yine aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Yani son yapmış olduğum fıstığın tepesine kapatıyorum. Son yapmış olduğum fıstığın tepesine yine fıstık yapıyorum. Bu şekilde peş peşe 60 tane fıstığımı ben hazırladım. Henüz yetip yetmeyeceğini bilmiyorum. 60 tane ördüm. Geçirme işlemimi yaptıktan sonra eğer eksik kalırsa örmeye devam edeceğim. O yüzden ipimi koparmadım. Şu kısımdan eklemeye başlıyorum. Geçirmeye başlıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü sırada ekleme yapacağım. Ben 2 burada bırakıyorum. 2 de üstte bırakmış olacağım oyam ile beraber. Siz bir sıra daha fazla yaparsanız eğer yine aynı 3. sırada eklemenizi yapabilirsiniz. Şurası bizim biliyorsunuz şöyle orta kısmımız. İlk girişimi oradan yapacağım. Şu köşeden bakın tığımla, tığa da gerek yok. Şöyle elinizle bir alttan bir üstten bir alt fıstıktan geçiriyoruz. Şöyle bir üstünden geçiriyoruz. Bir alttan bir üstten. Tekrardan bir alttan bir üstten. Bu şekilde sıramızı takip ediyoruz.
Bir alttan bir üstten şöyle aralıklarla ipimizi çekelim. Devam ediyorum. Bir alttan bir üstten tüm modelin kenarına aynı bu işlemi devam ettiriyoruz. Bakın bir alttan bir üstten yine ilk köşeme geldim. Hemen şöyle dönüş yapıyorum. Bakın aynı sırayı devam ediyorum. Yukarıya doğru çıkmayın. Hemen köşeden dönüşümüzü yapalım. Bu şekilde tüm modelin etrafına yeşilimizi geçelim. Fıstıklarımı geçirdim. Yalnız ben fıstıklarımı geçirirken aynı zamanda şöyle düzenlemesini de yapıyorum. Hani gelişi güzel. Bu işlemi geçirdikten sonra yapıyorum. Bakın şimdi bir fıstığın üzerine, altına birini üzerine denk getiriyorum ki daha güzel ve muntazam durması açısından düzeltilerek ilerliyorum. Hani gelişi güzel de aslında geçirmiyoruz. Bu şekilde geçirdik. Böyle fazlalığım kaldı. Bakın bu kadar fazla kaldı. Yani 3 tane fazla örmüşüm aslında ben. O 3 taneyi şuradan sökeceğim. Bunu buraya döneceğim. Şu an söktüm. Duruma göre devam edeceğim sökmeye. Şöyle ipimi önce bir fazlalığımı çıkarayım buradan. Bu şekilde. Şöyle biraz yakınlaştırayım ki yaptığım işlemi görün. Bu modelimi yine şuradan geçiriyorum. Bir de buradan geçiriyorum. Arkadan da geçirdim. Şimdi bu alt kısımda birleştirme yapacağım ama önce düzeltmemi yapayım. Düzeltmemi yaptıktan sonra birleştirmemi yapacağım ki modelimiz muntazam olsun. Bakın düzeltmelerimi de yaptım. Bu arkada bir fıstık daha sökmem gerekiyor. Bir fıstığımı daha söktüm. Bu iki fıstığı şimdi söktüm. Fıstığımı birbirine eklemem gerekli. Buradan birbirine ekliyorum. Zincirimi de çektim ve ipimi kesiyorum. İp temizliğimi de yapayım. Şöyle şurada bir düğüm atacağım ikisi modeli birbirine. Ondan sonra iplerimi keseceğim. Modelimizin tüm yeşillerini geçtikten sonra biliyorsunuz şu şekilde 4 tane puf çiçeği hazırlamanızı istemiştim. Normal klasik puf çiçeği. Her köşeye birer tane bu puf çiçeğinden ekliyoruz ve modelimizi renklendiriyoruz. Eklememizle beraber yapalım. Bakın iplerimi ayırmıştım bağlamak için. Hemen şöyle birini buradan geçiriyorum. Arkasını çevireyim modelimin. Birini buradan geçirdim. Birini de karşıdan geçirdim. Ve güzelce düğümlüyorum. Sıkıca.
2 ve 3. 3 sefer düğümümü attım. İşimi yine de garantiye almak istediğim için hani herhangi bir sökülme, açılma yaşanmasın diye ipimi buradan çekiyorum. Güzelce sabitledim. Kalan ipimi de içinden çektim, kaybettim. Ve bu şekilde modelimizi tamamlamış oluyoruz. Hemen modelimizin bitmiş halini de sizlere göstereyim. Bakın bu şekilde hem güzel hem gösterişli bir model. Çok da zarif bir model oldu. Renk uyumu da harika oldu. Dilediğiniz renklerde bu modeli çalışabilirsiniz. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.